iki bin yirmi üç sözleşmesinde öncesinde iki yılda bir derece alıyorduk. Yani iki yıl sonra on iki derece oluyor. iki yıl sonra on üç derece, bu şekilde gidiyor. Sözleşmemiz, sözleşme kitabımızın tavan derecesi otuz dokuz. Yani kısaca bir hesap yaptığımızda otuz dokuz olması için yirmi sekiz dereceye ihtiyaç var. iki yılda bir derece aldığında da elli altı yıl yapar. Yani ben on bir dereceyle işe girdim. elli altı yıl çalışırsam tavanı göreceğim.
Tavana göre.
Mümkün değil tavanı görmen. Şimdi biz bunu iki bin yirmi üç sözleşmesinde yirmi beş dereceye kadar bir buçuk, bir yıla indirdik. Yani on bir ile başladı. on dört yıl sonra yirmi beş oluyor. yirmi beşten sonra da bir buçuk yıla indirdik. Ee, yirmi bir yıl sonra da otuz dokuz tavanı görüyor. on dört, yirmi bir, otuz beş. Bugün işe giren kardeşlerim zaten altmış beş yaşında emekli olacak. otuz beş yıl sonra tavanı görecek. on yıl otuz dokuzda kalacak. Bu madde iki bin altı yılında işe girdim. Ben bildiğim dönem olduğu için söylüyorum. Her sözleşme döneminde otuz dokuz niye burada duruyor ki? otuz beşe indirelim. on birde on beş yapalım. En azından makası daraltalım gibi gündeme geliyordu. Ama şu an ne oldu? Ee, yeni iş başı yapan arkadaşlarıma da söylüyorum. Arkadaşlar, böyle bir madde vardı. Bak, sözleşme kitapları önünüzde. Ki kitabı da görmesine gerek yok. Bütün Harb-İş'in sayfalarında, her e, sitede hepsi var. Bugün işbaşı yaptın, otuz beş sene sonra, kırk sene sonra o günkü sendikacılara neden ben hep burada takılı kaldım, bunu yükseltin diye problem olarak getireceğiniz. E İnşallah o gün o arkadaşlarım o süreci tamamlar. E bizler yine görevimiz e, boyunca oralarda düzeltme için mücadelesini veririz.